Merhaba hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni açtım hanımlar. Desteklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Ayrıca diğer modellerimi görmek için de Gökçenin Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizlere yeşil yemeniye çıkartmış olduğum bu güzel modelimi sizlere anlatacağım. Yemenim Kaşmir Kolt hanımlar. İp numarası da şöyle göstereyim. 580 Altın Başak 581. Öncelikle hanımlar size baştan göstereyim. Şimdi buraya 1 santim boyunda örümcek yapıyorum. Örümceğin arasından şu şekilde hanımlar. Tabi örümceğin boyu size kalmış. Nasıl isterseniz. Sonra buraya bir inci koyuyorum. İnciyi tutturuyorum hanımlar. Ve buraya 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Ve tutturduğum incinin hemen şuradaki yerinden, yuvasından şu şekilde bir kiprik oluşturuyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 5, tekrar aynı yere batıyorum. Sabitliyorum. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere batıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya batıyorum hanımlar. Şu şekilde 5 tane kiprik yapıyoruz. Ve tekrar örümcek yapıp daha sonra 1, 2, 3, 4. tığ battısından tutturuyorum ve sabitliyorum. Hemen yanındaki tığ battısına geçerek zincir çekmeden ve burada 10 tane zincir çekiyorum hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şuradaki ortadaki kiprikten 1, 2, 3. kipriğin hemen içinden şöyle göstereyim. Hemen şu ortasından Burayı tutturuyorum. Sabitledim hanımlar. Buraya da tekrar bir tane daha inci atıyorum. Biraz önce yaptığımız gibi aynı şekilde tutturduk incimizi de. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen görmüş olduğunuz şu incinin dibinden burayı şu yuvadan tutturuyorum hanımlar. Tekrar 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere batıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. Şimdi hanımlar hiç zincir çekmeden bir doluyorum. Burada çekmiş olduğumuz 10 zinciri hemen şu şekilde 1, 2 ve 2 olarak 10 tane trabzanla dolduracağız. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir doluyoruz. 1, 2 ve 2. 3 oldu. 4 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve sonuncuyu yapıyorum hanımlar. Ve burada 10 tane trabzan yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. Hemen dibinden değil de hemen bir ilerisinden sabitliyorum. Daha dik durabilmesi için şu şekilde göstereyim hanımlar. Modelimiz çıkıyor.
Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen şu görmüş olduğunuz yanındaki tığ battısına geçiyorum. Arada bir tane 3 zincir çekerek atlamış oluyorum. Yani şu ara mesafesini siz isterseniz zincir çekmeyebilirsiniz de, isterseniz 2 çekebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ve burada tekrar zincir, şu şekilde zincir çekiyorum. Pardon, örümcek çekiyorum. Örümceğimi çektim hanımlar ve buraya bir tane inci atıyorum. Bir inci attım. Tekrar 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Hemen dibinden görmüş olduğunuz hemen şuradan tutturuyorum. 2 oldu. 4 5. 1 2 3 4 5. 2 4 1 2 3 4 5. Tekrar tutturuyorum. 5 kiprik oldu. 2 4 5. Şimdi tekrar bir santim uzunluğunda örümcek çekiyorum. Hemen 1 1 2 3 ve 4. tığ battısından tutturuyorum. Hemen yanına zincir çekmeden bir tığ battısına tekrar geçip 10 tane zincir çekiyorum. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Hemen şu üçüncü kipriğimden, şuradaki kipriğimin ortasından zincirimi sabitliyorum hanımlar. Şu şekilde ve buraya bir inci atıyorum.
Tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve buraya tekrar beşer zincir çekerek kiprik yapıyoruz. 3, 4, 5 tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde ve burada bir doluyorum. Çekmiş olduğum bu 10 zincirin hemen içinden trabzan yapıyorum. Bir doluyorum. Önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çekiyorum. Bir doluyorum. Bir çekiyorum. 2 ve 2. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu şekilde hanımlar, dibinden değil de hemen sonrakinden tutturuyorum. Şu şekilde oldu. Yani modelimiz bu şekilde. Bu modeli ben çok beğendim hanımlar. Gerçekten videoyu isteyenler de çok. Sizler için çıkardım hanımlar. Umarım beğenirsiniz.